Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Real Ganster diye bir oyun oynayacağız. Dur lan, ses, sesim normal konuşayım ya. Çok ses var. Bir daha. Oda değiştireceğim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu benim. Burası neresi la? Ben bunu en son te ne zaman oynadım? Şimdi görev mi yapacağız? Ne yapacağız? Ben bilmiyorum ki. En son ben aha. Bu ne? Continue. Devam. Devam. Ne oldu? Bu, bu ne oldu lan, ne oluyor? Ha, reklammış. Ha, reklam. <laughs> Bendeki max gerçekçilik seviye. Aha. Karşıya git diyor. Geldik lan, ne oldu? Selamünaleyküm. Ba bu, bu adamı mı dö dövecektik? Ha hayır, bu adama yardım ediyorduk burada. Gelin lan buraya, gelin lan buraya. Dur lan bir dakika lan, bir fikrim var. Dur lan bir dakika. Şunu alıyorum. Dar. Bitti bu iş kardeş. Yaptık, seni koruduk ya. Benim gibi bir, birisini asla bulamazsın. Hep de reklam çıkıyor. Hep de reklam çıkıyor. Bu ne la? Bu ne la? Bu ne la? Stop. Hey dostum, stop stop. Dur lan. Hey dostum, artık ne zaman du durmayı düşünüyorsun? Yes be. İki tane bomba. Bu adamı öldürsem bir şey olur mu ki? Gö görev yapmaya devam edelim ya. Gö görev yapmaya devam edelim. Evet, evet, ready.
Sigara içiyor bak. Kötü örnek. Kötü örnek. Kötü örnek. Oh hayır, başkasının yerine ut utanma. Oh hayır, başkasının yerine utanmam. Oh hayır, yapma. Ne yapıyorsun? Hayır dostum. Dostum. Dostum dostum. Dur asmen asmen. Devam devam. Diyor, diyor ki bu arabayı diyor al diyor. Ben de tamam diyor. Dur şu, şunu şu, şuraya çek. Ben de aldım bak nasıl yakıştı bence ya. Durun böyle oluyoruz mu? Çünkü, çünkü o değil araba araba da güzelmiş ha. Önümüzde polis arabası var, çarparsak bir şey olur mu ki? Biz yine de çarpmayalım. Biz yine de çarpmamaya çalışalım. Oraya mı gideceğiz? Abi gittik, ne oldu? Buraya dön diyor. Oğlum bak bu işin sonunda kötü bir şey olmasın. Dur dur dur. Ya inmeden olmuyor mu ya? Buraya gideceğiz. Arabasından oraya park... Ana. Gelin lan buraya. Dans ediyoruz oğlum. Dans etmem gerekiyor oğlum. Ben... Dur dur bir dakika bir dakika. Ultiyi basacağım. Bismillah. Hep dans etmem gerekiyor oğlum. Hep dans etmem gerekiyor. Ben seni bilmem miyim için. Kaçtılar. Ben mi kazandım? Ben, ben mi kazandım? Al yaptın mı? Yaptım galiba. Galiba sanırsam yaptım. Yaptım mı? Yaptım galiba. Kazandım mı kazanmadım mı anlamadım ki. Ben çektim. Mavi bölgeden çıktım. Bu ne oluyor? Gör. Ama oğlum bana ne ya? Onlar kaçtı oğlum. Ben artık hep burada mı yaşamak zorundayım? Hayır ama ben ben biraz tekrar başlıyorum. Tekrar başlayacağım. Bana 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 bana. Bana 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 bana. Evet hadi hadi. Hadi dostum. Ya oğlum bak internet aa, açıkmış. İnternet aa, açıkmış. Ye ye ye. Dur kapatalım. Dur lan aşağı git la to. Aa gitti. Aha. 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 Aha.
Komşumuza yardım edeceğiz. Bu az önce gördüğümüz adamlar ko- komşumuzu te- tecavüz etmiş. Onlardan intikam alacağız. Siz hayırdır lan bizim komşumuza? Oha oha. Lan ben ne yapmaya çalışıyorum lan? Hey dostum ben ne yapıyorsun? Dostum geldim. Şöyle güzelce in. Hadi bakayım. Oha oha. Araba Araba Kürdistan oldu. <laughs> Araba Kürdistan. Onunla mı gideceğiz bir de? Anan aman bunun patlayacak patlayacak patladı. Arabanın patlamaması lazım. Araba patlamaması lazım. Ya ben nasıl neden bu kadar çok malım? Ready. Hadi. Arabayı patlatmayacağız dostum. Dostum arabayı düzgünce şunu da şuraya çekeceğim. Onlardan intikam alacağız. Komşumuz nasıl tecavüz edersiniz lan? Jet... Dur dur dur. Dur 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 dur. Ticari tamamdır. Arabadan diyor in diyor. Dur ben şunu alayım. Lan hoşt. Ayılar. Gel lan. Gel lan. Hadi bakayım. Ağlamayın hadi oynayın. Ağlamayın. Lan bit. Hoşt ayı. Hoşt ayı. Şunları da öldürmem lazım. Ee, e, e. Lan hoşt. Ayı dur. Madem sen tekme tokat dövülmek istiyorsun gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ee, e, e. Bak oğlum bak şeyde. Kazandık dostum. Ağlama hadi oyna. Komşumuza kimse bulaşamaz. Şimdi devam eden mi? O olaya devam ediyoruz. Olaya devam ediyoruz.
Ready. Anam, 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 anam. Üstüme geliyorlar lan. Üstüme geliyorlar lan. Hoşt. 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 Hoşt lan hoşt. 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 Hoşt lan hoşt. Hoşt. Lan hoşt. Lan arkadan saldırıyor. Şerefsiz. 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 Hoşt. Hoşt lan hoşt. Acımasızlar. Dur, dur lan. Gelin lan hepinizi tekme to tokat mahvedeceğim. Lan bas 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 bas. Lan kaç. Lan kaç. Lan kaç. Lan kaç. Kaç. Lan kaç. Bismillah. Bayram olsun tüm herkese. Ramazan geldi Ramazan. Burada mı bu lan? Al lan. Aha diğeri de burada. Aynen kardeşim. Ben seni hiç bilmiyorum. Lan hoşt, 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 hoşt. Gel lan buraya. Neyse. Dur dur lan dur. Gel lan buraya. Jettir baba. Kardeş bak. Bir git şuradan ya. Bir git şuradan ya. Bir tanesinin işini bak şöyle bitiriyorum. Ka- ka- kaçma lan kaçma. Ha şuradan sen de. Lan şuradan sen de. Sen de şöyle şöyle bitirdim mi tamamdır. Lan dur. Lan hoş. Gel lan buraya. Neredesin? Aha bir tanesi burada. Şimdi lan senin. Jitter baba. Jitter baba. Aha bir tanesi de burada. Al lan şunu. Bak, bak başka var mı? Kazandık dostum. Oğlum internette yok bir şey yok. Re re reklam nasıl çık çıkıyor lan? İnternette yok bir şey yok la. İnternette bir şey yok la. Aa, Jitter baba.
Uno, uno, uno. Uno, uno, uno. Uno, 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 uno. Uno, uno, uno. Bebe şebe oyunu. Uno, uno, uno. Tekrar dön. Lan tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Onların hepsini şey bitirdim. İşte bu kadar dostum. İşte bu kadar dostum. İşte bu kadar dostum. Lan dur lan. Lan lan tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Pa paramız kaç oldu? Oha. Oğlum paramız çok fazla var. Biraz fazla mantıksız var ama. Tüh be. Eee. E. E. Devam dostum. Hadi bakayım. Dur lan. O ne? Banka soyacağız. <laughs> Banka soyacağız. Aha gel lan. Lan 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 hoş lan. Onu so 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 saymadık lan. Polisler geliyor mu? Oradan gelmedi. Rahatız. Rahatım, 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 rahatım. Upgrade it. Upgrade it. Upgrade. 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 Oha. Shop. Shop'a git. Eh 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 eh. İkidir bak reklam çıkart bak sinirleneceğim lan. Yetti lan beni. Lan beni yetti lan. Lan. Hayırdır tut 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 tut. Hayırdır Messi Messi. Yar sinem dağları deri devren Messi. Beni dağlardan lan. Dur lan kafam alsam ki. Lan dur lan. Hayırdır Messi Messi. Yar sinem dağları deri devren Messi. Beni dağlardan dar. Lan tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Oğlum lan. Tezgah lan bu. Kardeş. Kardeş. Eh, aktif et. Tamamdır. Köylüyüz değil mi? Zaman. Ben benim benim mor. Gece benim benim mor. Gece benim beşi beşi beşi.
Bir dakika. Şu şurada şurada. Bir dakika. Heh. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Abone ol. Aa! Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.